Şili. Şili resmi adıyla Şili Cumhuriyeti, Güney Amerika'da bir ülkedir. Doğuda And Dağları ile batıda Büyük Okyanus arasında ince uzun bir şerit şeklindedir. Yüz ölçümü 756.096 kilometredir ve nüfusu 17,5 milyondur. Aynı zamanda dünyanın bir numaralı somon balığı ile meşhurdur. Başkenti ve en büyük şehri Santiago'dur. Resmi dili İspanyolcadır. Başkanı ise Gabriel Boric Trent'tir. Şili'nin para birimi Şili pesosudur. Arjantin ve Uruguay gibi ülkelere komşudur.